Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Nextbot'lar çarmıha gelme oyunu oynuyoruz. Ben bu oyunda bir şey keşfettim. Abi dükkan varmış oyunda. Ben niye crucifix almaya çalışıyorum ki abi? Oyunda dükkan var ve onda crucifix satılıyor. Burada bot da alabiliyorsun. Bot çağırıyorsun. Ben takipçi çağırmışım. Hayır. Oyun geçer. Ben burada bayağı bir çarmıha aldım. Şimdi bir çarmıha almak için para toplayak. Ben bu oyunda pro oldum abi. Basılı tut şunu. Evet, çok mantıklıydı. Gerçekten böyle davranmak çok mantıklıydı. Ah, para. Ah! TV Man öl. Bu arada ben şu hırsızı çağırdığımdan beri benim dışındaki herkes hırsızı ölüyor. Ya şuraydı bitiş. Bitiş şura ama gitmeme izin vermiyorlar ki Nextbot'lar. Nükleer crucifix. Crucifix hayat. Neyse. Bunları okumayacağım. Güncelleme günlüğü nasıl kapanıyor? Nasıl Evet. Kaldı mı böyle reset atsa? Bir dakika, o neydi? Ay, yazmıyor bir şey. Abi bu benim ekranda kaldı. Ha, yukarıdan. Biz bir koşa koşa para kasak. Dırırırırı, bir para daha ver hadi. Satın al. Mama çağır ha. Al. Crucifix niye tutamıyorum ben sana? Neyse. Şimdi aşağıda yazacak. Dur. Ah. Crucifix'te aşağıda da zaten Crucifix'te bot Grimace yazdı. Dur. Dur. Ah. TV Man. Bak yeter TV Man. Aa, nasıl uçabiliyorsunuz siz?
Ambush. Green Max nasıl öldürebiliyor beni? Gelme. Ambush. Haritanın dışına çıktım. Nasıl burada beni öldürebiliyorsun? Ambush çatıya kırmış. Çıkmış. What? What the hell?
Pizza!
Pizza! Ah! Oh! Aa, bitiş. Ah. Bitişten nasıl <laughs> öldüm ben? What the hell? Gelmeyin. Aa! Bir şey fark ettim. Şu alttaki kalp. Kalp ölünce kırmızıya dönüşüyor ve her yere sallanıyor. Aa! TV Girl öldürdü abi beni. Aa! Hadi. Na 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 na. Yeter. Na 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 na. Oo, hala bak. Oh! Nasıl durdum ben orada? Koş, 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 koş. Koş abi. Na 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 na.
Muhtemelen arkamdan bir şey kovalıyor şu an, benim haberim yok. Aa! Z80 ve Dupe kovalıyor. Diğer tarafa çıkmam lazım yine. Böyle böyle daha rahat mı oynanıyor ya? Yok, Backrooms böyle tadı kaçıyor abi. Aa! Ne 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 ne, muhtemelen arkamdan bir şeyler gelecek. Ne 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 ne. Aa! Geldi. Z80 gelmiş. Oo, bu arada ne kadar para kasmışız be. 50 alıp oğlum glitch çarmıha gerilme alıyor. Glitch. Ay, para alamadan öldürdüler beni. Yeter. Bu oyunu seviyorum ya. Bundan sonra evet videosu gelsin istiyorsanız yorumlara bir yazın. Eğer Turkish Backrooms videosu gelsin istiyorsanız 2 yazın. Eğer Doors videosu gelsin diyorsanız 3 yazın. Oh, video bitmedi bu arada. Sadece size tavsiyem. Ha, bu arada. Matrix'e ait.
Pizza!
Pizza. Gelin. Gel. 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 Wow, Matrix'e ait. Ve TV Girl'ü öldürdüm. What? Ah, ah, TV Man benden intikam almaya geliyor. Dupe da geliyor. Dupe da geliyor. Oh, oh, Ambush. Ambush'a fake attım bir. Ah, Ambush öldürdü beni. Ambush öldürdü beni. Rı, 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 rı. Ah! Bana mı geliyordu onlar? Yanlışlıkla attım abi, kabul etme. Aa, dup dup dup. <laughs> Dup öldüm.
Aa! Grimace. Grimace. Çok hızlıyım. Çok hızlıyım. Hoppa. Olmadı. Kendi taktiklerimi uyguluyorum. Yine buraya git. Merhaba. Koş.
Aklına gelmiş mi?
Hayır. Hayır. Videodayım.
Videodan sonra gelir misin?
Belki.
Tamam.
Ne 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 kesin arkamdan bir şey Grimace geliyormuş. Oo, tüm canavarlar kovalıyormuş beni. Gizem çözdük. Evet, işimizde Robux'lu biri var. Aa! Ambush. Çok yavaştım ama Ambush çok hızlı. Ben nereye gideceğim? Şuraya. Ama orada iki koruma var. Up ve Z6080. Neydi adı artık? Grimace. Grimace. Yeter artık. Grimace'den bıktım ama onun dışında her şey çok güzel. Diğerleri çok güzel canavarlar. Oraya. Neyse, biz gizem çözüyoruz. Gizemimize bakalım. Aa, Gizem. Selam Gizem. Senin adın bundan sonra Gizem. Uçtum. Dur. Hırsız. Ya ilk defa kendi çağırdığım şeye öldüm. Ben videodan önce hırsızı çağırmıştım. Beni öldürüp duruyor abi. En boş. Grimace olduğu yerlerde yürüyorlar. Ya bura bitiş değil mi? Niye oraya gösteriyorsun o zaman? Sonsuz bir yer mi? Ne yapmaya çalışıyorsun sen adam? Dup uçmayı öğrenmiş, evet. What the hell? Ciddi misin? Neyse, bu video bitsin. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar da abone ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Ve bye!